Arkadaşlar selamünaleyküm. Uzun zamandan beri aranızda yokum. Yoğunluk var halince. Isparta'da Gök Kubbe'deyiz. Şöyle göstereyim. Ulusal yarışmaya geldik. Bildiğiniz gibi bu yarışmada hakemlik yaptım. Hayvanlarda edinmiş olduğum tecrübeleri size bugün aktarmaya çalışacağım. Birçoğu hayvanı bu videoda çekeceğim. Ama elimden geldiğince özellikle Brahmalarda kulüp başkanı olduğumdan dolayı puanlama esnasında ve Avrupa'dan gelen hakemle beraber, Peter Zufa ile beraber bazı değerlendirmeler yaptık. Hayvanlarda genetik hataların bazı noktalarda çok büyüdüğünü gözlemledim. O sebeple bu videoda ister ilerletin, ister keyfe varıp izleyin ama elimden geldiğince o detaydan bahsedeceğim. Şu an yarışma salonunda hayvanların düşük puan alma sebepleri nedir ondan bahsedeceğim. İleriki dönemlerde de daha vahim hale gelmemesi için sizlere biraz tüyo vereceğim. Şimdi videoya geçelim. Salonda bu sene rahmetli Özcan Çetin Başkanımızın anısı adına Özcan Çetin ulusal gösteri olarak isimlendirdik. Onun hep böyle bir hayali vardı. Ulusal yarışmalarda güvercin görebilmek. Aleyküm selam kardeşim. O sebepten dolayı arkadaşlar ulusal yarışmaya Mehmet Ali Koç, Kuşçu Aykut ve diğerleri gibi sevdiğimiz hobici abilerimiz, kardeşlerimiz güzel hayvanlar getirmişler. Maşallah yani birbirinden farklı çok çeşit güvercinler var. Rengarenk. Puanlanmış. Avrupa'dan gelen hakem hayvanları puanlamış. Bir tanesi 94, bazıları 95 almış. Bu demektir ki Türkiye'de de yarışma kategorisinde güvercinler besleniyor. Son zamanlarda biliyorsunuz ben de bir tık güvercine sardım. Maşallah iyi hayvanlar var. İyi puan alanlar da var, düşük puan alanlar da var. Güvercin kategorisi bu şekilde devam ediyor. Bu sene İspenç bizim milli ırkımız bildiğiniz gibi arkadaşlar. İspençlerimizin içinde salon şampiyonu, salon 5'te olanlar da var. Güzel hayvanlar var. Avrupa Konfederasyon Başkanı Urs Lohmann, Peter Zufa, Sonya Carter birlikte bir komite oluşturdular. Uzun zamandan beri İspenç ırkının Avrupa EE'ye kabul ettirilmesi için uğraşılıyordu. Dünkü aldığımız haber doğrultusunda sanırsam kabul edildi.
Derneği olarak çok güzel işlere el attık ve başardık. Her zaman, her sene adım adım bu işi geliştiriyoruz. Kupaları topluyoruz.
Bu konuda iddialı olduğumuzu bütün Türkiye'deki ispenç süs tavukları yetiştiricilerine de örnek davranış olarak gösteriyoruz. Bizleri takip edip bir kızımız heyecanlandı. Kupaları deviriyorlar ama onların hakkı, kupaları kazandılar. Devirmek de hakları olsun. Beyazlarda tescil sürecinin 3. aşamasını geçtik. Kurul kararıyla en son imzaya kaldı. İmzadan sonra bu iş inşallah başarılmış olacak. Siyahlarda da ve siyah beyaz beneklilerde de seneye bu işi resmi olarak federasyona başvuracağız. Diğer renkleri unutmadık. Mavi renk, mavi beyaz benekli renkte de bu işi geliştirmeye devam edeceğiz. Üç renklilere gelince tüm Türkiye'deki ispenç severlere ricamız bir derneğe üye olun ya da gerekiyorsa dernek de kurun ama ispenç için mücadele edin. Bu mücadelede sizin de bir katkınız olsun. Bu katkı salona ispenç ırkını en iyi örneklerini taşıyarak sizler de bu çorbada tuzunuz olsun. Bu başarıda bir katkınız olsun. Biz İspenç Süs Tavukları Yetiştiricileri Derneği olarak bunu başardık. Sizlere örnek olmaya çalışıyoruz. Herkese başarılar diliyoruz. Bizimle kalın.
Bu da bizim için güzel bir haber. Türkiye'ye hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Güzel koşun ırkları var, renkleri var. Dediğim gibi bütün hayvanları tek tek gezmeyeceğim. Daha çok bilgi amaçlı bir video olacak. Çünkü hepsini gezmeye çalıştığımda hem video çok uzun olacak hem de sizlere çok sıkmış olacağım. Irklardan net net videolar çekip devam edeceğim.
Al Türkiye şampiyonu. Peki. Bu benim mi şimdi? Benim mi şimdi bu?
Tabii tavşanlar da yerini aldı. Angora tavşanları. Çok iyi lan. Bu ne böyle ya? Ya buraya. Maşallah süper. Gerçekten Angoralar bu sene iyi üretilmişler. Baya baya üst seviyeler. Bu nedir böyle ya? Çok güzel.
Şimdi öne alayım dedim çok fazla uzatmadan. Brahmacılar için özellikle birkaç detaydan bahsedeceğim arkadaşlar. Lütfen bunu elinizden geldiğince paylaşın. Çünkü geleceğimiz için gerçekten tehlike arz eden bir durum bu. Eğer bu olaylara takip etmezsek şu anda 3, 4, 5, 10, 15 olan hayvan sayısı ileriki zamanlarda maalesef ki belki de yüzlerce, binlerce olacak. Eyvallah kardeşim. Orada çekecektim de kardeşimiz vardı, rahatsız etmeyeyim dedim. Şuradan başlayayım hatalara. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu hayvanın şöyle yakınlaştırmaya çalışacağım şimdi. Kuyruk dibindeki tüyler eskiden bir tane iki tane hayvanda görüyorduk. Bu tüyler hayvanlardaki genetik hataya dönmeye başladı. Ve son gelen bu son yarışmada hemen hemen birçok hayvanda da bu tehlikeyi gözlemlemeye başladık. Şöyle gördüğünüz gibi tüylerde hep dönüklük var. Bakın farklı farklı kümes hayvanları bunlar arkadaşlar. Bu detaylarda bir tane, iki tane, üç tane olan hayvana bile lütfen dikkat edin. İster kesin, isterseniz üretime almayın.
Abi şu muhabbet var. Ya adamla
Bakın her Brahma'da o detayı görebiliyoruz. Her Brahma'da. Yani yarışma salonundaki hayvanlar niye düşük puan aldı? Kimse demesin. Düşük puan almalarındaki sebeplerden bir tanesi bu. Ve bu neye karşı? Dön bakayım. Bakın hayvanın boynunda yelelerde dönme var. Bu yele dönmesi. Bu hayvan yıllık 130 tane yumurta yapıyor. Diyelim ki bundan üretim yaptık. Seneye daha beter. Bakın kuyruk dip tüyleri. Kuyruk dip tüylerinde hani bizim hareler vardı. Ne oldu? Kaybolmuş. Kıvırcıklanmaları görüyorsunuz. Bunlar devam ediyor. Bu hayvanlar yarın öbür gün salona bugün 50 tane geldiyse yarın 100 tane, 150 tane, 200 tane gelecek. Bakın kuyruk dip tüyleri hepsinin bozulmuş. Bu da sıfır almasına sebep oluyor. Bunlar genetiksel hatalar. Lütfen bu olaylara dikkat edin. Bakın hangi Brahma'ya baksak bu var. Bizim bu değil de olayımız. Yani eskiden daha çok forma tipi önem verirdik. Şimdi önem vermemiz gereken durumlardan bir tanesi de bu. Tabi standartlarda inceden bir güncelleme var. Önceden S ibiğe çok fazla takıntı yoktu. Şimdi ibiklerdeki S'lere de takıntılar var. Bunlara da lütfen dikkat edin.
Hangi Brahma'ya baksam aynı şeyi görüyorum. Hemen hemen %90'ında bu problem var. Lütfen bunlara dikkat edelim. Salonda çok devasa hayvanlar da vardı. Ama maalesef arkadaşlar olmadı. Ya kanat bozukluğu, ya kuyruk bozukluğu, ya kuyruk dip tüylerinin bozukluğu derken aynı zamanda hayvanların yüzleri de aşırı derecede beyazlamış. Bunlara da çok dikkat edin. Renkli hayvanlarda pigment hataları çok fazla var. Ya Buff'ın mesela renk tonlarına dikkat edin. Bu yine bizim puanladığımız horozlardan bir tanesi. Güzel bir hayvan. Daha iyi olabilir mi? Evet. Buff tonları da çok önemli. Mesela burada çok açık tonlu bir buff rengi var. Bu istenilen renk değil.
Niye çekelim abi?
YouTube'a. Evet, burada değerli kardeşlerimiz var. Bir tanıtın bakalım kendinizi. Siz kimsiniz?
Ben Muzaffer Çakır. Bu yıl 2024-25 senesinde Australorp'ta şampiyon oldum.
Tamam.
Ardian Bayrami, Kosova babası, Australorp babası.
Maşallah kral. O da değerli bir hakem kardeşimiz.
Teşekkürler Turkish milleti.
Eyvallah, eyvallah. Bu kardeşimize tanıt ya.
Translate. Hüseyin Ural. Bu yılın Amrok şampiyonu.
Maşallah, maşallah.
Egzotik kuşlar, egzotik kuşlar Hüseyin Ural'dan sorulur.
Allah muhabbetinizi bozmasın.
Sağ ol kardeşim.
Eyvallah.
Görüşürüz inşallah.
Allah'a emanet. Görüşürüz, eyvallah, sağ olun.
Görüşürüz abi.
Dediğim gibi renk tonlarında mesela istenilen buff tonu bu. Çok açık olan renk tonu bu. Koyu olan renk tonu bu. Yani olay sadece baktığınızda renk olayı değil. Sarı tonlarda beyazlık kesinlikle istenmiyor. Dediğim gibi dikkat edilmesi gereken çok büyük detaylar var arkadaşlar. Sadece hayvanın formunu yaptım, sadece ibiğini yaptım demekle maalesef ki olmuyor. Çok iyi hayvanlar var. Elimizden geldiğince güzel değerlendirmeler yapmaya çalıştık. Pozitif yaklaştık hayvanlara. Üzmemeye çalıştık. Gel. Maşallah. Bunda da mesela yüzde solmalar meydana gelmişti ama tavsiye verdik. Çünkü hayvanda güzel bir kumaş var. Güzel bir değer var. Allah herkesin hakkında hayırlısını nasip etsin. Sesim bayağı bir yoruldu. Bayağı bir üzüldük. O sebepten de çok fazla uzun video çekemeyeceğim. Ama salonu şöyle komple bir size göstereyim. Bu da böyle bir hatıra videosu olsun diyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yakın zamanda yumurtadan üretimimiz devam edecek.
Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.